Tavuk yemeğimiz için de neler kullanacağız? Hangi malzememiz var? 300 gram kadar tavuk göğsümüz. Ondan sonra 2 adet kereviz, 1 adet patatesimiz, 1 adet havuç, ondan sonra 1 adet kuru soğanımız, 2 diş sarımsağımız, 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız veya da sıvı yağ veya da margarin, hangisini istiyorsak kullanabiliriz. 1 çay kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz olacak. 300 gram kadar tavuk göğsümüz. İstersek onu biraz daha artırabiliriz. Ondan sonra 2 adet kereviz, 1 adet patates, 1 adet havuç, 1 adet kuru soğanımız, ondan sonra 2 diş sarımsağımız, 2 yemek kaşığı kadar yağımız, ondan sonra alabildiği kadar ve şöyle bir şey, göz kararı da kullanabileceğimiz kadar yeterli kadar tuz, karabiberimizi kullanacağız. Evet. Önce tenceremize hafif yağımızı dökeceğiz. Yağımızı döktükten sonra havuçlarımızı güzelce bir şekilde bir kabuklarını soyacağız. Küp küp doğrayacağız. Onu tenceremize ilave edeceğiz. Yavaş yavaş biraz kavuracağız. Onu hafif biraz kavurduktan sonra tekrardan güzelce bir şekilde hemen içine soğanımızı, sarımsağımızı ilave edeceğiz. Onunla beraber kavurmaya devam edeceğiz. Yavaş yavaş onunla beraber kavururken güzelce bir şekilde bir tavuklarımızı küp küp doğrayacağız. Kuşbaşı şeklinde doğrayacağız. Onu da içine ilave edeceğiz. Onunla beraber kavurmaya devam edeceğiz. Güzelce bir şekilde bir kavurduktan sonra tekrardan baharatlarımızı ayıracağız. Ondan sonra suyumuzu içine dökeceğiz. Suyumuzu döktükten sonra tekrardan kerevizlerimizi hazırlayacağız. Bir iki tane de patatesimizi kuşbaşı şeklinde doğrayacağız. Onları da içine ilave edeceğiz. Onlarla beraber iyice bir pişecek ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olmuş olacak.